Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Bugün sizlerle bu güzel Uğur böceğinin anlatımını yapacağım. Birlikte öreceğiz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz sayılarını küçük yapıp amigurumi bebeklerinizin eline kullanabilirsiniz. Dekor amaçlı kullanabilirsiniz. Özel günlerinizde, davetlerinizde sevdiklerinize hediye olarak da örüp verebileceğiniz, kullanabileceğiniz çok güzel bir anahtarlık. Ee, ben e, tabii ki <laughs> her zamanki gibi böyle oya boncuklarıyla süsledim. Benim için oya boncukları e, bilmiyorum ama çok şık ve güzel durduğu için ben böyle seviyorum. Ama sizler isterseniz e, daha farklı teknikleri var. Dolama yönteminde sizlere anlatacağım. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben gözlerini küçük boncukları kullandım bu şekilde. Sizler dilerseniz e, kilitli gözde kullanabilirsiniz. E, başı ve gövdesi e, bir sırada birleştirdim. Detaylı olarak sizlere anlatacağım sevgili dostlarım. Hemen malzeme listesine geçelim. Bir adet anahtarlık aparatına ihtiyacımız var. E, bu oya boncuğu diye geçiyor dostlarım. Tuhafiyelerde mevcut ve iğnesi, gözleri içinde iki adet siyah küçük boncuğa ihtiyacımız var. Dikiş ipine ihtiyacımız var. Çünkü ben dikiyorum. E, marka ve e, kod vermiyorum. Elimde olan iplerle öreceğim. Sizler dilediğiniz markayla çalışabilirsiniz. Benim tığ numaram iki mim ama sizler kullanacağınız ipe göre lütfen tığınızı ayarlayın. E, aparatı e, yani anahtarlık aparatını takmak için de bir adet pense ihtiyacımız var. Ve tabii ki elyafa ihtiyacımız var dostlarım. Bizler için e, malzememiz bunlar. Aslında çok kolay ve çok akıcı bir e, tarif. E, Allah'ın izniyle birlikte öreceğiz. Hemen hazırlanıp devam edelim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, hazırlanıp geldim. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirip yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla lütfen bana destek olun. Ee, gerçekten arka planda inanılmaz bir emek harcıyoruz. Bu emeğimize sizlerin de değerli katkıları olmasını isterim.
Duygu ve düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşın. Ee, yorumda ve yaptıklarınızı Instagram adresimde Leyla'nın Hobileri beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Ben de severek sizleri takipçilerimle paylaşırım. Ee, sevgili dostlarım, e, amigurumiye dair videolar kanalımda mevcuttur. Başlama, bitirme, kaydırma, blo, flo, ipler hakkında ve tığlar hakkında bilgiler de mevcuttur. Takılırsanız lütfen oradan da destek alın. Ee, kanalım tamamıyla ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi e, Uğur böceğimizin kafasıyla başlayalım sizlerle birlikte. Hemen sihirli halka yapıyoruz ve altı sık iğne dolduruyoruz içine arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğnemizi hemen sihirli halkamızı kapatıyoruz. Siyah olduğu için zorluk yaşayabilirsiniz. Hemen ilk yaptığım ilmeği, tığımı geçirdim ve bu birinci çiftim olacak. Şimdi altı olan ilmek sayımızı on ikiye çıkartacağız. İlk başladığımız noktada çift yaptık. Birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz, dördüncü çiftimiz, beşinci çiftimiz ve altıncı çiftimizi yapıyoruz. İlmek sayımız on iki olacak sevgili dostlarım. Hemen sıkıştıralım. İpimizi ilmek belirleyicisi olarak kullanalım. Şimdi bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. İlmek sayımız on sekiz olacak dostlar. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Evet, bir tek bir çift yaptık. İlmek sayımız on sekiz oldu. Şimdi sizlerden ricam iki sıra düz on sekiz sık iğneyi örelim. Lütfen arttırmayın ve çoğaltmayın. iki sıra düz örüp buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, iki sıra düz ördüm. İlmek belirleyicimi hemen alıyorum. Tekrar aynı ipi ilmek belirleyici olarak kullanıyorum ben. Şimdi bir sık iğne bir azalt yapıyoruz. Bir sık iğne bir azalt. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayalım. İlmek sayımız on iki düşecek arkadaşlar. Sıra sonunda buluşalım.
Evet, bir sık iğne bir azalt yaptık. İlmek sayımız on iki oldu. Şimdi sizlerden ricam, e, birazcık elyaf doldurun. Sonra bir sıra düz öreceğiz. Çok böyle taşmayacak kadar bir elyaf olsun lütfen. Aralardan çıkmasını istemiyoruz. Şöyle tutun, bir sıra düz on iki adet ilmeğimizi örüp buluşuyoruz. Arkadaşlar bir sıra düz ördüm. Elyafımda yeteri kadar dolumuna dikkat ettim. Şimdi her iki ucu birbirini denk gelecek şekilde kapatıyoruz. Elyaflarımızın çıkmasın. Lütfen buna dikkat edelim, özen gösterelim. Her iki ucu bu ikinci sık iğne olarak kapatıyoruz. Aslında işlemimiz kaplumbağada yaptığımız gibi olacak. Alt ve üst kabuklarını öreceğiz. Bizler başını kaplumbağanın dikmiştik ama uğur böceğinin beraberinde yapacağız. Evet. Hemen affedersiniz. Makası düşürdüm. Hemen kesiyoruz. Fazla uzun olmasına gerek yok ipimizin. Çünkü gövde ile beraber şu kalan ipimizi de şuradan kopartıyoruz. Başımız oldu. Sonradan gözlerinin e, boncuklarını dikeceğiz ama isterseniz e, dolama yöntemiyle de göz yapabilirsiniz. Veyahut e, dört numara ya da e, altı mim, ama büyük olabilir altı mim gözde kullanabilirsiniz. Küçük gözleri bulabilirsiniz. Açıkçası biraz sıkıntı. Hemen alt kabuğuyla devam edelim sevgili dostlarım. Yani bizler şu alt kabuğunu yapacağız. Sihirli halka yapalım. Bir zincir çekip altı sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğnemizi kapatıyoruz. Tepe noktasına batıyoruz hemen. altı olan ilmek sayımızı on ikiye çıkartacağız. Az önceki işlem gibi sizler artık bu işlemi de biliyorsunuz. Her ilmeğe çift batıp sıra sonunda buluşuyoruz arkadaşlar.
Evet, on iki oldu ilmek sayımız. altı olan ilmek sayımızı her ilmeğe çift batarak on iki yaptık. İlmek belirleyicisi olarak kalan ipimizi kullanıyoruz. Şimdi bir sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemimizi tekrarlıyoruz. Bir tek, bir çift yapıp ilmek sayımız on sekiz olacak. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, on sekiz oldu ilmek sayımız. Şimdi iki sık iğne örüyoruz. Üçüncüsüne çift batıyoruz. Yani iki sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemimizi devam ediyoruz. iki tek, bir çift. Sıra sonunda buluşalım. iki sık iğne, bir arttırma yaptık. İlmek sayımız yirmi dört oldu. Şimdi üç sık iğne, bir arttır yapıyoruz. İlmek sayımız otuz olacak. bir, iki, üç. üç sık iğne yapıp hemen dördüncüye çift batıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda ilmek sayımız otuz olacak. Buluşalım. Evet, son sıramızdayız. Şimdi dört tek bir çift yapıyoruz. Sıra sonunda buluşuyoruz arkadaşlar. dört sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda buluşuyoruz. İlmek sayımız otuz altı olacak. Evet, sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. İpim çok uzun olmayacak kadar bırakıp kesiyorum. İlmek belirleyicimizi de çıkartalım. Hemen kırmızı ipimizi alıp gelelim. İpimizi de arkalı önlü saklayalım. Sık iğne ile birleştireceğiz. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen kırmızı ipimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üst gövdeye başlayacağız. Sizlerle beraber e, zaten işlemlerimiz hemen hemen aynı olacağı için hızlıca anlatıyorum. Sihirli halka yapıyoruz. Altını içine e, altı adet sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. İlk yaptığımız sık iğnenin tepe noktasına batıyoruz. altı olan ilmek sayımızı on ikiye çıkartıp buluşuyoruz sevgili dostlarım. İlmek sayım on iki oldu. Hemen ilmek belirleyici olarak ipimi kullanıyorum. Bir sık iğne bir arttır yapıp sıra sonunda buluşuyoruz. İlmek sayımız on sekiz olacak. Evet, on sekiz oldu ilmek sayımız. Şimdi iki sık iğne bir arttırma yapacağız. İlmek sayımız yirmi dört olacak. Sıra sonunda buluşalım.
Evet arkadaşlar, ilmek sayımız yirmi dört. Şimdi üç sık iğne bir arttırma yapıyoruz. İlmek sayımız otuz oluyor. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, üç sık iğne bir arttırma yaptık. İlmek sayımız otuz. Şimdi dört sık iğne bir arttırma yapıyoruz. İlmek sayımız otuz altı olacak. Bu son arttırma sıramız. Ama sizler uğur böceğinizi daha büyük istiyorsanız alt taban ve üst tabanda arttırmalarınızı yapabilirsiniz. Örneğin ben dört tek, e, bir fazlalaştırma yaptım. Sizler beş tek veya altı teke kadar gidebilirsiniz. Yani daha büyük olur. Daha küçük yapmak istiyorsanız üç tekte de durabilirsiniz veya iki tekte. Bu tamamıyla sizin isteğinize bağlı. Hemen dört sık iğne bir azalt yapıp sıra sonunda buluşuyoruz. Evet, dört tek bir fazlalaştırma yaptık. Yani dört sık iğne bir çoğalt yaptık. İlmek sayımız otuz altı. Şimdi sizlerden ricam, ilmek belirleyicisi ne kullanıyorsanız onu elinizin önüne alın ve otuz altı olan ilmek sayımızı azaltmadan ve çoğaltmadan, e, toplam dört sıra düz örün, buluşalım arkadaşlar. dört sıra düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, toplam dört sıra düz ördüm. otuz altı ilmeğimiz var. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. Alt kabuk ile üst kabuğu. Alt kabuğumuzu yapmıştık. Hemen alıyoruz. Fark etmiyor. Ee, son yaptığımız yerden de olabilir. İlk, e, yani kırmızı olan kabuğumuzun ilk ilmeğini batırıyoruz. Sonra da siyah olan ilmeğin kabuğuna batırıp ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bu birinci kaydırmamız. Kaydırma her iki tarafta batıp ipimizi ipsiz alıp çekmek arkadaşlar. Şimdi bu kaydırmayı toplam yedi adet yapıp buluşalım. Başını e, ekleyeceğiz artık. Dikmeyeceğiz arkadaşlar. Kaydırma yöntemiyle başını da ekleyeceğiz. Toplam yedi adet kaydırma yapıp buluşalım. Evet arkadaşlar, toplam yedi adet kaydırma yaptım ve başımızı alıyoruz. Şimdi e, sevgili dostlarım, üçüne birden batacağız. Yani e, şöyle çevirelim. İpimizi sonradan saklarız içinde.
Önce başın ilk ilmeğine battım. Sonra kırmızının ve alttaki siyahın ilmeklerine batıp üçünü bir arada çekiyorum. Gördüğünüz gibi kaydırma işlemini yapmış olduk. Hemen devam ediyorum. Her iki, yani hem baştan hem baştan hem gövdeden hem de alttaki kabuğa batıyoruz ve ikinci ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ilmeklerimizi tek tek kaydırıyoruz. Evet, bu da son ilmek kaydırmamız olacak. Bu şekilde başımızı da eklemiş olduk sevgili dostlarım. Şimdi kaydırmalara devam edip ağzımızın açıklığı bir miktar kalacak şekilde örelim. Ee, sona doğru elyaf dolduralım birlikte. Sonra işlemimiz bitecek. Kaydırmaya devam edin. Yaklaşık yedi sekiz adet ilmeğimiz kalsın. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ağız açıklığı bizler için yeterli. Elyaflarımızı dolduralım. Ee, sizlere de yeteri kadar, e, böyle yeterli gelecek kadar elyafı doldurun. Ondan sonra buluşalım dostlarım. Ne çok dolu olsun ne de az olsun. Yani çok da abartmanın bir anlamı yok. Ben de arka tarafta elyafı doldurup geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben ipimi aldım. Sonradan kalan iplerimi de birleştirip oradan bağlayacağım ve saklayacağım. Başımız ve gövdemiz, alt kabuğumuz ilmek kaydırarak birleştirdik. Hem daha sağlam bir görüntü olmuş oldu, hem de daha güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Ee, bu dikiş izi gibi görünen ilmek kaydırdığımız için bunu da normal sık iğne ile birleştirdim. Her iki yöntemi de görmenizi istedim açıkçası. E, arasındaki tek fark e, buradaki dikiş izleri gibi görünmesi. Bu da normal sık iğne ile kapatma şekli. E, istediğiniz gibi kapatın. E, hemen hemen alt kabuğunu yapalım arkadaşlar.
Şöyle ortadan girelim en iyisi. Her iki yana da gideceğiz. Aradaki şeriti yapalım. Bağlamak için bırakıyorum ipimi. Yanlış yerden çıkmışım. Affedersiniz. Evet, tam orta yerden çıktım. Hemen başın ara noktasına batıyorum. Tekrar ortadan çıkıyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Tekrar ortadan gireceğim. Hemen çizgimizin düz olmasını sağlayalım lütfen. Evet. Gördüğünüz gibi şeritimiz oluştu. İlk başladığım noktaya geri gideceğim. Tekrar alttan batıyorum. İplerimi saklayacağım. Benim için bu görüntü tamamdır. Hemen gözlerini de dikelim sizlerle. Sonra üstünün işlemesine geçelim. Ben böyle göstereyim sizlere. Böyle boncuklar vardı evde, onları kullanıyorum. Ama sizler isterseniz dolama yönteminde kullanabilirsiniz. Ee, tamamıyla sizlerin arzu ve isteğine bağlı arkadaşlar. Göz olarak sizler de kendinize uygun gelen yeri belirleyin lütfen. Şöyle affedersiniz. Evet, şöyle içine doğru bırakalım. Boncuğumuzu geçirip sıkılaştıralım. Normal dikiş ipiyle dikiyorum. Daha görünümü güzel oluyor. Şu şekilde oldu. Hemen diğer gözü de alıp geçiriyorum. Dediğim gibi sevgili dostlarım, dilerseniz dolama yöntemiyle de yapabilirsiniz. Sizlere onu da göstereceğim birazdan. Ee, ben boncuğu daha çok yakıştırdım. Ee, açıkçası çanta süsü ve aksesuarlarınızda daha güzel duracağını düşündüğüm için böyle görün. Evet, gözlerimiz de tamam. Hemen Şu ilk battığım yere girip hem ipimi saklayıp hem de orada bir düğüm oluşturacağım. Şimdi iplerimizi saklayıp buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben gözlerimi diktim, iplerimi sakladım. Şimdi sizlere dolama yöntemini göstermek istiyorum. Siyah iple eğer do, e, boncukla süslemeyip e, bu iple dolama yapacaksanız ipinizi iğnenize geçirin ve şöyle hemen bir ilmek ilerisine batıp aynı yerden çıkın ve bir, iki, üç, iki de olur, üç de olur, hiç fark etmiyor. Bu tamamıyla sizin arzu ve isteğinize kalmış. Nasıl durmasını istiyorsanız o şekilde yapacaksınız. Bu şekilde dolayıp tekrar aynı yere batıp yan taraftan çıkacağınız işlem dolama olacak. Bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim size. Bir adet daha yapmak istiyorum. Sonra boncukla süsleyeceğim. Hemen bir ilmek yanına batıp aynı yerden çıkıyorum. İpimi doluyorum. bir, iki ve üç. üç defa doladığım ipi parmağımla tutuyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Hemen ilk battığım yerden, herhangi bir yerden çıkıyorum. Evet. İşlem bu kadar. Gördüğünüz gibi sizler hangi yöntemi kullanmak isterseniz o şekilde kullanın. İki defa da sarabilirsiniz, bir defa da sarabilirsiniz. Bu tamamıyla sizlere kalmış bir şey. Sonradan elinizle düzeltin. Benim ipler sanırım evet bu şekilde. Şimdi ben boncuklarımı hazırlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, boncuk iğnesini normal dikiş ipimi geçirdim. Ee, görmüş olduğunuz gibi orta şeridini oluşturdum. Şöyle elimizle düzeltebiliriz. İplerimizi de sakladık. Şöyle göstermem gerekirse sizlere boncukları tek tek işleyeceğiz. Bu görünüm bana daha güzel geldiği için bu görünümü yapıyorum ama sizler istediğiniz, dilediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Tamamıyla sizlere kalmış.
Her şekilde de çok da güzel oluyor, emin olabilirsiniz. Ben hem elimdeki boncukları değerlendirmek istiyorum, hem de bu görünüm, e, bana çok güzel geliyor. E, yoğunluğunu tamamıyla kendinize göre ayarlayın. Hiç fark etmiyor yoğunluğun nasıl olacağı. Şöyle göstereyim sizlere. Özel günlerinizde hediyeler örüp gelen misafirlerinize armağan edebilirsiniz. Satışını yapabilirsiniz. Çantalarınıza süs olarak kullanabilirsiniz. Sevdiklerinizin özel günlerinde hediye olarak götürebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum sizlerle. Ördüklerinizi lütfen benimle de paylaşın. Sizlerin ördüklerini gördükçe çok mutlu oluyorum. Daha farklı boncuklarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi benim elimde oya boncuklarım vardı. Sanırım böyle boncuklu olan şeyleri beğeniyorum. <laughs> Böyle kokoşluğum var sanırım. Bana daha böyle ilgi çekici, farklı geliyor. Evet. Evet, ipim takıldı ama kurtardım. Gördüğünüz gibi sıklığını bu şekilde ayarladım. Şimdi bu tarafı bitirip size tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kenarın tamamını işledim. Bu yoğunluk benim için yeterli. Şimdi bu tarafı işleyeceğim. Bitirdikten sonra buluşup son halini gösterip anahtarlık halkamızı takalım beraber. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemem bitti boncuklarımızı. Hemen sizlerle birlikte anahtarlık halkasını da takalım. Tam orta yere geçiriyorum. Pensemle gevşettim. Son zincir halkamı.
Sizler dilediğiniz, istediğiniz yere takabilirsiniz. Evet, anahtarlık halkasını arka tarafta taktım. Gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. İlmek kaydırmayla birleştirdiğim ve sık iğne ile birleştirdiğim teknikleri de sizlere gösterdim. İsterseniz dolama yapın, isterseniz benim gibi boncuklarla süsleyin. Bu tamamıyla sizlere kalmış. Nasıl istiyorsanız, size nasıl güzel geliyorsa lütfen öyle yapın. Umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Umarım sizler için e, yararlı bir içerik olmuştur. Yaptıklarınızı lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Bir sonraki içerikte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Bol bol uğur böceklerini örün, satın inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.